Ölüm, ölümün üç tane tarifi. Hocam ölümü niye anlatacaksın? Kolay olsun diye anladı. Ölümün üç tane tarifi var. Ölüm bir daha ölmemek üzere doğmanın adıdır.
Evet.
Anladınız değil mi? İzleyenler, ölüm bir daha ölmemek üzere doğmanın adıdır. Ölenler bir daha ölmeyecekler.
Evet.
Yeniden doğdular yani. İki, ölüm herkesin kiracı olduğu dünya evinden ahiretteki tapulu evine göç etmesidir. Oradaki evler tapulu. Buradakiler bugün senin, yarın bir başkasının. Senin Duisburg'daki senin değil ha. O yarın bir başkasının, dün de başkasınındı. Onun için tapulu evler cennette veya cehennemde, Allah korusun. Allah evlerimizin tapusunu cennette bizlere ikram eylesin. Amin. Üç, çok önemli bir tarif bu. Ölüm, dünyada işlenen nakışların ahiret aynasına geçmesidir. Ne nakışın varsa ahiret aynasına geçer, orada görürsün. Ne zaman görürsün? Perde aradan açılınca, çekilince nakışların hepsini orada görürsün. Güzel nakış işleyin genç kardeşlerim, cami cemaati, izleyen kardeşlerim, nakışlarınız güzel olsun. Namazdan nakışınız, oruçtan nakışınız, haçtan nakışınız, umreden nakışlarınız olsun. Zekatlarınız nakışınız olsun. Evinizdeki, ailenizde geçiminiz nakışınız olsun. Güzel nakış işlerseniz aynaya güzel nakış geçer. Yüzünüzde kir var, aynaya baktınız. Elinize bir bez aldınız, aynayı silip duruyorsunuz. Aynayı silmekle yüzünüzdeki kir gitmez. Evet. Yüzünüzdeki kiri sileceksiniz ki ayna sizi güzel göstersin. Evet. Öyleyse bu güzelliklerle yaşayın diyorum bak.